Merhabalar arkadaşlar, Dark Orbit'te e, size yeni üç tane görev göstereceğim. Tabi bu görevi kimler yapabiliyor vesaire ona bakacak, bakacağız. E, şimdi bu görev kısacası anlatmak gerekirse eksi şerefte olan arkadaşların artı şerefe çıkabilmesi için yapması gereken üç tane görev olacak. E, burada da yazıyor zaten. Reddedemeyecekleri bir teklif zaten. Bunlar üç ayrı bölümden oluşan bir görev zinciri. Yani hepsi aynı, yani aynı tarz görevler ama zincir zincir ilerliyor. İşleyişi de şöyleymiş. üç basamaktan oluşan bu görevi yapmak için öncelikle görevi kabul etmelisiniz. Birinci görevi kabul ettikten sonra bir gün sonra, yani bir gün sonra yapmanız gerekiyor. İkinci görev görünecekmiş. Ee, gördüğünüz gibi bunu başlangıç görevlerinde zaten gözüküyormuş. Bunu kabul ettiğimizde, bunu yaptığımızda son iki günü beklememiz gerekiyor. E, ardından üçüncü görev, ikinci görevi kabul ettikten sonra iki gün gözüküyor. Zincirdeki son görevi de tamamladığınızda şerefiniz otomatik olarak sıfırlanır. Yani sıfıra çıkıyor. Gayet iyi bence. Ee, tekrar eksiye düşmesen de tüm görev zincirini de yeniden yapabilirsiniz. Yani oyunda e, şurada bakalım, görev zincirini yaparken şerefiniz tekrar pozitif hale gelirse görev zinciri iptal oluyormuş. Ve artık görev yapmanıza gerek kalmıyormuş. Ee, şöyle bir şey getirmişler kısacası. Oyunda artık eksi şerefli arkadaşlar olmayacak. Ee, siz ne kadar da kendi şeyinizden, şirketinizden birini keserseniz kesin tekrardan artıya geçebiliyorsunuz. Tabii her seferinde sıfıra çıkıyor tekrardan yani. Artmak yerine sürekli sıfırlanırsınız. Ee, yani biraz mantıklı olmuş. Yani boşu boşuna eksi yemiş arkadaşlar için mantıklı bir hareket olmuş. Yani böyle bir şey getirmişler. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.